Hepinize merhaba arkadaşlar. Çemberde açı konusuna geldik. İlk dersimizde özellikleri verip ikinci derste de sorularını beraber çözelim. Geometrinin en kolay konularından biridir. Hemen çok çabuk anlayabileceğiniz ve soruları da çok tatlıdır. Hemen hop bir iki tane soruyu anladıktan sonra hop iş bitmiş oluyor. Diyelim dersimize başlayalım arkadaşlar. Sizler de kağıdınızı, kaleminizi hazırlayın. Şöyle çemberi önce belirtelim. O merkezli nedir? Yarıçapımız R. R bütün her yere uzaklığı eşit ve teğet geçtiği yerlere her zaman diktir. Buradan D E uzunluğumuz bizim çapımız, şey kirişimiz. A B'de bizim çapımız. A B çap O merkezli, yani burası R R. Hatta buradan şöyle çizdiğimiz zaman da R'dir. Buradan şöyle çizdiğimiz zaman da yine R. Ne dedik? D E bizim kirişimiz. Bir çemberdeki en uzun kiriş her zaman arkadaşlar çaptır. Şuradan da şöyle geldi keser. Burası da ne diyelim? E F dersek şöyle E F diyelim. Bu da bizim için yine nedir? Kiriştir. Ama en uzun kirişimiz kim? A B, yani çapımızdır her zaman. Diyelim derse başlayalım. Birinci özelliğimiz yay ölçüsü. M A B C arkadaşlar, A B C yayının ölçüsü diye okunur burası. Tam bir çember yayının ölçüsü her zaman üç yüz altmış derecedir. Burası da şöyle birleştirdiğimiz zaman şöyle şu kısım A B C yayımızı verir bize. A B C yayımız şöyle de gösteriyoruz. Ok mu ok. Şimdi merkez açıda eğer burası merkezimiz alfalık bir açıysa ne olacak? A B yayımız da aynı şekilde alfa olur. Eğer ki burası alfamız altmış ise A B yayımız ne olur? M A B yayımızın ölçüsü de altmış derece olur. Alfa ise alfa. Merkez açımız bu şekilde. Aklına iyi yazıyorsun burada. Merkezde ise kaçsa kaç olur? elli ise elli, altmış ise altmış, yüz ise yüz şeklindedir. Diyelim attım bunu gitti. Şimdi ne demiş bize? M A B C yayımız yüz yirmi dereceymiş. A B C yayımız burası da yüz yirmi dereceymiş. Ha, burası eğer iki alfa artı yirmi ise M A B C yayımızda ne olur arkadaşım? Aynı şekilde iki alfa artı yirmi olur. Yani bu yay aynı zamanda iki alfa artı yüz yirmiye eşit. Onu da zaten yüz yirmi şeklinde vermiş. Attım o tarafa. Alfa ne oldu? elli derece mi? Evet. yüz, yüz yirmi olur. Burası yüz yirmi ise burası da ne olacak? yüz yirmi mi? Tamam.
Burası neymiş? Alfa. Ha ne demiş? A K B. Burası ne kadarmış? Şu kısım iki yüz altmış. Tamamı neydi bir tur arkadaşım? üç yüz altmış dereceydi. Buraya ne kaldı? yüz derece mi kaldı? O zaman A B yayımızın ölçüsü yüz ise alfamız da nedir? yüz derecedir. Merkez açı kısmı anlaşıldı mı? Geç o zaman. Gelelim çevre açıya. Merkez açıda alfada alfa iken burada iki katı alfaya gördüğü kısım arkadaşlar. Şöyle devam ediyorsun, elini koyuyorsun buraya. Sonra buradan da devam ediyorsun, elini buraya koyuyorsun. Şurayı da göz gibi görebilirsin. Gözün gördüğü yer neresi? A, B, C yayı. O zaman A, B, C yayı da iki alfa olur. Mesela burası eğer yüz derece ise A, B, C yayımızın ölçüsü de iki yüz derece olmuş olur. Evet mi? Evet. Mesela bu soruda ne demiş? Burası yüz elli. E, merkezdeymiş. O zaman şuralara isim verelim. A, B ve C olsun. O zaman A, B, C'ye yüz elli ise burası da yüz ellidir. Evet mi? Tamam. E, öğretmenim şu kısma ne kalıyor? üç yüz altmıştan çıkarttığımız zaman iki yüz on kalıyor. Peki alfa dediğimiz, elimi buraya koydum, buraya koydum. Bundan sonrası ne olacak? iki alfaya mı eşit olacak? Yani alfam buradan yüz beş derece mi? Evet. Alfaya iki alfa. Bunu da öğrendim. Tamam. Gelelim bu özelliğimize. Önemli arkadaşlar. Soruda pratiklik kazandırır bize. Aynı yayı gören çevre açılarının ölçüleri eşittir. Eğer ki burası alfa ise şu kısım ne olur? Öğretmenim iki alfa. Peki bu iki alfa dediğim aynı zamanda burası da şöyle farklı bir kalemle kırmızıyla çizelim. Bak şu kısım, burası da aynı zamanda bu kalemde yazmıyormuş. Hadi sen de git. Gel buraya. Burası da neymiş? O zaman alfaya iki alfa olur. Aynı yeri mi görüyor? Evet. E, alfa burada da burası şuradan elimi şöyle gitti. Alfaya iki alfa mı? Evet. Anlaştık mı? Süper. Şimdi geldik neye? Çapı gören çevre açı doksan. Ne diyor peki? Buradan bir nokta aldım. Şurada bir herhangi bir C'ye gittim. Buradan da B'ye gittim. Hiç bilmesem bile şuradaki A B çap, işte çapı gören çevre açı ne diyeceğim? Şu kısım ne kadar? Benim çemberimin yarısı mı? Yani yüz seksen derece. E o zaman burası kaç olur? Yarısından doksan mı? Evet.
Aynı şekilde şuradan bir aldım. Şöyle geldi. Hocam burası yine yüz seksen. O zaman gördüğü yer neresi? doksan mı? Evet. Ya da ne diyelim? Şuradan alalım. Burası yine doksan mı olur? Evet. O zaman ne diyeceğiz? Çapı gören çevre açı. Bak çapı mı görüyor çevre açı? Evet. Öğretmenim şuradan alabilir miyim peki? Şuradan aldım. Şöyle. Burası kaç derece? yüz seksen. Nereye gidiyorsun kağıt? yüz seksen derece mi? Evet. E, o zaman burası da yarısı doksan. Yani çapı gören bütün çevre açılar nedir? doksan derece. Bu önemli. Uzunlukta da kullanacağız. Hatta orada ne diyeceğiz? Şöyle bir çizgi çekeceğiz. Diyeceğiz burası R, burası R. Aha da bizim o üçgende kullandığımız muhteşem üçlü aslında burada. Burası buraya, buraya eşit. doksandan geldi, iki eş parçaya ayırdı. Muhteşem üçlü buradan geliyor arkadaşlar. Diyelim. <clears throat> Mesela ne vermiş? Bak burası yüz on ise burası kaç olacak? Çevre açıdan süper. iki yüz yirmi. Öğretmenim X de bu kısmı görüyor. O zaman burası iki yüz on ise aynı yayı gördüğü için burası kaç derece olacak? yüz on mu? Tamam. <clears throat> Merkez olarak belirtmiş, belirtmemişse arkadaşlar özelliklerini sakın ama sakın kullanamazsınız. Hemen ne yapalım? Mesela şuradan uzatsam kimse bana küsmez. Şimdi bu kısım tamamen nedir? yüz seksen. E seksen nereye görüyor? B'den şuraya kadar yüz altmış. O zaman buraya kaç kaldı? yirmi. Buradan tekrar uzatsam kimse bana küser mi? Hayır. E o zaman burası da aynı şekilde pastanın diğer bir yarısı. Şurası ne kadar olacak? Ee, güzel arkadaşım ne dedik? Ee, yüz seksen. kırk ise burası kaç? Tamamı seksen mi? Evet. yirmisi buradaysa buraya kaç kaldı? altmış. Aha da burası merkez açıydı. altmışa altmış. Buraya da gider yüz yirmi yazarım. A, B, C, O dörtgeninden alfayı bulur muyum? Evet. iki yüz, iki yüz kırk. O zaman buraya ne kaldı? yüz yirmi mi? Evet. Alfamız neymiş? yüz yirmi mi? Tamam. Hop attım gitti. <clears throat> Geldik teğet, kiriş, açı. Birçok öğrencinin uyanamadığı formül, kural ya da özellik. Arkadaşlar bu önemli. Bunu hep kaçırıyoruz. Burası eğer alfa ise buradan bir çizgi çektim. Teğet buradan aldım. Şuraya isim verelim. A şurası, teğet kısmına da T diyelim. T A uzunluğunda arkadaşlar iki A kadardır. Alfaya ne oldu? Gördüğü yer orası da iki alfa mı? Evet. Aynı şekilde burası nereye görüyor? Mavi çizgilere odaklanın. iki alfayı mı? Süper. Yani bu özelliği kaçırmıyorsun. Şöyle bir daha şöyle çizelim. Şuradan bir tane Teğet geçti. Buradan da farazi şöyle değdi. Burası altmış derece ise şu yayımın uzunluğu yüz yirmi derecedir. Bu çok ama çok önemlidir. Hep ıskalarız. Teğet, kiriş açıyı öğreneceksin arkadaşım. Farazi söyleyeyim. Şuradan aldık. Şurası kaç derece olsun? yüz derece olsun. O zaman şu gördüğü kısım nedir? iki yüz derecedir. Ok mu? Ok. O zaman sorumuza bakalım. Ne diyor? Burası kırk. Şurası seksen. Alfa. A öğretmenim. Peki merkez mi? B E çembere teğet demiş. Tamam. Alfa kaç derecedir diyor. Ne yapalım? Şurasını bilmiyorum. Burası kırk. kırk sa peki tamam. D C çap mı vermiş bilmiyorum. Çap olup olmadığını. Özelliklerime kullanılayım. Şurası ne oldu? Şöyle bakalım. Şurası neydi? Ee, bakıyorum. Şurası yüz altmış. Tamam, yüz altmış. Ha. Alfa nereyi görüyor? Şu kısmı mı? O zaman burası iki alfa. E burası iki alfa ise şu sıkıştırılmış açıda nedir? Alfa. Hemen ne yapalım? Alfa ile kırkın toplamı iki iç bir dış nereye veriyor? Burası alfa artı kırk. Öğretmenim kırk, seksen, yüz yirmi artı iki alfanın toplamı eşittir yüz seksenden. At o tarafa iki alfa eşittir altmıştan. Alfamız nedir? otuz mu? Süper. Anlaştık mı? O zaman devam ki. O merkezli, O merkezli yarım çember T noktasında teğetmiş. Tamam. Teğet ise ne yapalım? Şuradan şöyle gelelim. Güzel arkadaşım. Burası ne? Çap mı? Çapı gören çevre açı neydi? doksan. Dik miydi? Evet. Hemen ne yapıyorum? doksan. O zaman burası kaç? elli dört mü? Evet. elli dört. otuz altı ise şu gördüğü yay ne kadardır? yetmiş iki. Burası yetmiş iki ise şurada sıkıştırılmış küçük açımızda nedir? otuz altı. Peki ben otuz altı ile neyi toplarsam elli dört yapar? iki iç bir dıştan alfamız nedir? Harika. on sekiz mi? Evet. Şu kalemi de atalım. Şu gelsin. <clears throat> Diğer sorumuza bakalım. yetmiş. yetmiş ise şu açımız ne olacak? yüz kırk mı? Evet. Burası kırk ise burası ne olacak? seksen mi? Süper. Çevremiz ne kadardı? Şey, bütün açılarımız üç yüz altmış derece miydi? Bir tur. Evet. seksen, iki yüz yirmi. Buraya ne kaldı? yüz kırk. E buraya yüz kırk ise burası kaçtır? yetmiş mi? Evet. Teğet noktalar. Oldu mu? Tamam.
Teğet, kiriş ve yay ölçülerinin özellikleri arkadaşlar. Şimdi burası bizim merkezimiz ise bir kiriş geçti. Eğer dik ise arkadaşım kesinlikle iki eş parçaya ayırır. Farazi söylüyorum. Şuradan aldım ve buna eğer dik gidiyorsam, bak dik gidiyorsam kesinlikle iki eş parçaya ayırır. Ya da şuradan bir tane başka seçelim. Şuradan ne yaptım? Buna gittim iki eş parçaya ayırdım. Eğer iki eş parçaya ayırıyorsa kesinlikle nedir? Dik gider. Ama her zaman dik gitmek zorunda değil. Şöyle de gidebilir. Anlaştık mı? Eğer böyle gidiyorsa iki eş parçaya ayırmıyorsa dik değildir. Gidip iki eş parçaya ayırıyorsa diktir ya da dik ise kesinlikle iki eş parçaya ayırıyordur. Mesela burada ne ilk özelliğimizdi? Her zaman T T merkezden T T dik gelir arkadaşım. Anlaştık mı? Evet. Bunlar da bizim kirişlerimiz. Kirişlerimize şu şekilde gidip eğer iki eş parçaya ayırıyorsak nedir? Dik. Ya da dik gidiyorsa kesinlikle nedir? İki eş parçaya ayırıyorum. Ok mu? Ok. Süper. Yardımcı elemanları iyi öğreneceğiz. O merkezli çember A B çap demiş. Tamam, A B çap güzel. Burası O merkez ise kesinlikle nedir? Dik. Çünkü iki eş parça ayırmış. E burası da çap olduğuna göre burası yarıçapımız R R'dir. Tamam. A D C yayını ne kadar vermiş? altmış beş. Burası altmış beşmiş. Harika. Şuradan şöyle tamamlasam. Burası kaç derece olur? altmış beş. Nereden? Merkez açıdan. Bana neresi soruyor? A C yayını soruyor. A C yayı neresi? Şurası. E öğretmenim altmış beş ise buraya kaç kaldı? yirmi beş. Buraya bak. Burası ne? R mi? E burada R. A öğretmenim daki ikizkenar var. İki eş parça ayırmış. Dik var. E kesinlikle burası da yirmi beş. Burası da altmış beş. altmış beşe o zaman kesinlikle burada nedir? altmış beş. Şurası çemberimin yarısı değil mi? Evet. altmış beş. altmış beş daha yüz otuz. Buraya ne kaldı? elli mi? Aferin bize. Hop. Attım gitti. sekizinci özellik ne diyor? sekizinci özellikte de arkadaşım şuralara isimlendirme yapalım. A, B, C. Kalem değiştireyim. Eğer burası alfa derece alfa kadarsa B, C yayı yüz seksen eksi alfa kadardır. Ok mu? Ok. Burası yetmiş derece ise burası kaç derece olacak? yüz seksen eksi yetmişten yüz on mu olur? Tamam. Bak mesela soruda A B yayını ne kadar vermiş güzel arkadaşım? yüz yirmi. E o zaman burası kaç olacak? yüz seksenin tamamlayacağından altmış mı? Süper. Dedik. Bunu da atalım gitsin.
yetmiş vermiş. D E yayını da yüz kırk vermiş. Burası yüz kırk ise iki noktaya da teğet ise yüz kırk. Burası kaç olacak kesinlikle arkadaşım? kırk mı? Evet. yetmiş, kırk, yüz on. Buraya ne kaldı? Üçgenin iç açılarından yetmiş. yetmiş ise şurası kaç olacak? yüz on mu? Evet. Şimdi artık üçgeni unut. Alfaya iki alfa. iki alfa ne olmuş? yüz on. O zaman alfamız kaçtır? elli beş derece mi? Evet. Aferin bize. Hop. <clears throat> Az önceki özelliğimizin arkadaşlar devamı dokuzuncu özellik. Eğer ki şuradan bir daha şöyle teğet aldım. Burası bu şekilde ise ya ve merkezden geçiyorsa kesinlikle burası açıortaydır. Açıortaysa o zaman burayı kapat. Yarısını almış. Buraya alfa dersem yarısından ne olacak? Şuraya kadar A, B, C olsun. doksan eksi alfadır. Yani A C yayımız doksan eksi alfa olur. kırk ise tamamı ne olacak? elli. E burası kırk ise burası da kırk. Burası elli ise burada elli gelecekti. yüz, yüz seksen yaptı mı? Evet. Yani ne? O merkezi ve A teğet noktası olacak. Buralar teğet olmak zorunda. Tamam mı? Tamam. Şimdi neyi belirtmiş? Merkez olduğunu belirtmiş. Yani burası isimlendirirsek A B nedir? Bizim çapımız alfayı soruyor. Hemen ne yapalım? Şuradan şöyle çizdim. Burası kırk ise hatta bunu çizmeme bile gerek yoktu. Burası kaç? seksen mi? Evet. E seksen ile bura alfa x'in toplamı ne olacak? doksan mı? Evet. O zaman x nedir? on mu? Evet. Bitti. Bu kadar. Hop. altmış iki gitti. seksen B ve A noktalarında teğet mi? Teğet ise A B yayımızın uzunluğu nedir? yüz mü? Süper. E yüz ise burası çevrenin üzerinde alfa iki alfadan yarısı olur. O da nedir? elli mi? Evet. Aynı şekilde yetmiş ise burası ne olur güzel arkadaşım? yüz kırk. Ama teğet olmak zorunda buralar. yüz kırk ise yüz seksene tamamlayacak. Burası nedir? kırk mı? Evet. altmış ikiye gitti. İç açıya geldik. İç açıdaki özelliğimiz şöyle güzel güzel belirtelim. Şurası A B yayımız X olsun. D C yayımız da Y olmak üzere X artı Y bölü iki eşittir bizim alfa açımızı verir. Ne zaman? İçerideyse, yani bu çizgiler yani kirişler dışarı çıkmamışsa. X artı Y'nin toplamının yarısı bize neyi verir? Alfamızı mı? Evet. Dış açıda da tamamen şu şekilde hatta söyleyelim. Şimdi burası ne olsun? X.
D, C yayımız da Y olsun. Burada da x eksi y ya da mutlak diyebilirsin. Fark etmez. Bölü iki bize dışarıya verir. Dışarıdaysa çıkart, içerideyse topla. Bitti. Bütün mantık bu. Birkaç tane soru çözelim. Burada bitirelim. Mesela az önceki soru A B neresi? Burası. D C neresi? Burası. E, isimlendirirsek güzel arkadaşım X, Y. Yani X artı Y'nin toplamı ne olmuş? yüz otuz. Yarısı ne? altmış beş. E güzelim. Burası ne olacak? Hop altmış beş mi? Evet. Ama bana nereyi sormuş? Burayı. O zaman bura kaç? yüz on beş mi? Bitti. Bu kadar. Bu özellik öyle çok da ezberlenecek şey falan bir formül değil. Öğrendim mi? Öğrendim. Bitti. Evet. Güzel bir özellik arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. seksen ise ne dedik? Burası da ne olacak? seksen. Ulan güzel özellik derken başka soru sandım da neyse. Kaçırmayalım. seksen ise seksen. A burası ne? Bilmiyorum. Burayı soruyor zaten B C. X diyelim. seksen eksi X bölü iki bana neyi verecek? yirmi. Buradan seksen eksi X eşittir kırktan X de ne çıktı? kırk mı? Evet. Anlaştık mı? Süper. İçeride ise topluyorum. Dışarı çıkmışsa açı ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Bakın A noktası teğet arkadaşlar. Burası kırk. Ama burası C D e, çap mı? Hayır. O zaman çapın özelliklerini uygulayamazsın. Devamını okuyalım sorumuzun. C D yayı ne kadarmış? Burası yüz mü? Tamam, burası yüz. A, E, D yayını soruyor. Yani şurayı bana soruyor. Öğretmenim burayı kapat. Çemberimizin e, açısı ne kadar? üç yüz altmış. Peki gelelim şu kısma Y diyelim. Şu kısma da X diyelim. Öncelikle yüz buradan gitti. üç yüz altmıştı. X artı Y nedir? iki yüz altmış. Bunu biliyorum. Az önceki özellikten X eksi Y bölü iki neyi verecek? kırkı. Yani X eksi Y eşittir nedir? seksen mi? Tamam. Şimdi artık denklem kurup bitirebiliriz. Gitti. iki x eşittir üç yüz kırktan x nedir? yüz yetmiş mi? Evet. Bana da zaten A, E, D yani x'i soruyor. Tamam mı? Tamam. Açımız dışarıdaymış. E, o zaman buranın buranın farkı, mutlak farkının yarısı ne olacak? Ya da buraya x değil, buraya y değil. Fark etmez. X eksi y bölü iki bura. Bana ne vermiş? Buraya kırk vermiş. Ok mu? Ok. D B'yi ne vermiş? Y yerine alfa artı on gelmiş. C'yi ne vermiş? dört alfa artı altmış. E o zaman dört alfa artı altmıştan kimi çıkartıyoruz? Alfa artı onu bölü iki bana ne verecek? kırkımı süper. Dedim üç alfa artı elli eşittir seksen. üç alfa eşittir otuzdan alfamız ne geldi? on mu? Süper. Hatta yerine koyalım. Alfa artı on yirmi burası. kırk yüz yaptı. yüzden yirmiyi çıkartırsam seksen yarısı nedir? kırk mı? Evet. Sağladı mı? Sağladı. Güzel. A B yayımız kırk beş dereceymiş. Burası kırk beş derece. Şurayı belirtelim şöyle. kırk beş derece. Başka bir kalemle çizelim. B C yayımız da yetmiş beş vermiş burası. Süper. Şimdi burası yirmi beş ise F D gördüğü yayın uzunluğu ne olacak? elli mi? Evet. Öğretmenim burası yüz yirmi. yüz yirmi eksi elli bölü iki bana neyi verecek? X'i mi? Evet. Buranın buradan çıkarımının yarısı burasını verdi. yetmiş bölü iki eşittir x'ten. X nedir? otuz beş mi? Aferin bize. Şimdi bu soruda ne diyor? Alfa yirmi, yüz, alfa burası. Bana alfayı soruyor. Evet, böyle tam böyle ortaya basıp durdurup hadi ben çözeyim diyebileceğim bir soru. Hatta isimlendirme yapalım şuralara. A, B, C, D, E olsun. Bize de kimi soruyor? B açısının ölçüsünü yani alfayı soruyor. Şimdi güzel arkadaşım, özelliğimi yani aslında uzunluklarımı bilsem B C eksi E D bölü iki nereye verecek? Alfayı. Ama bu yüz ne alaka onu bilmiyorum. Ha, her zaman demek ki bunu kullanamıyoruz. Ne yapacağız? Buradan şunu hatırlayalım. Not yazmıştık. Neydi? Aynı yayı gören, aynı yayı gören çevre açılar neydi? Şöyle açılar eşittir. Ya kim aynı yayı görüyor? Alfa ise burası nedir? iki alfa. Peki iki alfayı gören başka çevre açı var mı? Aha da varmış. O zaman burası da nedir? Alfa. Şimdi ta dönemin başına üçgende açılara gidelim. Hatta doğruda açılara. Neydi öğretmenim? Biz roket çizmiştik. Şöyle bir şeydi. Burası, burası ve buranın toplamı şöyle iki nokta diyelim. Nereye veriyordu? Şu kısmı. E burada ne oldu? yirmi alfa alfa. iki alfa artı yirmi eşittir yüz. iki alfa eşittir bin dört yüz seksen altıdan alfa ne çıktı? kırk mı? Evet. Diyelim. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.